Argan yağı nasıl üretilir? Olgunlaşan argan meyvesi ağaçtan düşer. Düşen bu meyveler titizlikle kadınların kurduğu kooperatiflere bağlı işçiler tarafından toplanır. Dış kabuğu kurutulmak suretiyle içindeki iç sert kabuk çıkartılır. İç sert kabuk da tamamen yüzyıllardır alışılagelen bir metotla taşlarla kırılarak içindeki iç yumuşak çekirdeğe ulaşılır. Yine geleneksel usulle bu çekirdekler taş değirmene alınır. Soğuk pres yöntemiyle en kıymetli kısmı elde edilir. Bu üretim faaliyetlerini yapan kadın kooperatifleri Fas Devleti tarafından desteklenmektedir. Argan ağaçları devlete ait hazine arazilerinde yetişmektedir. Özel mülkiyet değildir.